Merhabalar, YKS 2023 tayfa. Cumhurbaşkanımızın açıklamalarını hepiniz duymuşsunuzdur. Bununla ilgili ben depremden sonra epey çaba göstermiştim. Change.org'da imza kampanyası başlatmıştım. Özel üniversitelere mail atmıştım. Bunların detaylarını sizlerle o zaman paylaşmıştım. Çok şükür bugüne %25 oranında ilave bir kontenjan dedi Cumhurbaşkanımız. Bizi takip etmeyen arkadaşlar için çok kısa söyleyeyim. Tercih döneminde, üniversite kayıtlarında, yurt burs başvurularında hata yapmamak için kafanız rahat olsun diyorsanız kanalımıza abone olun. Tüm detayları ben sizlere uygulama olarak anlatacağım. Sıralamalara etkisi ne olur bu %25 oranındaki kontenjan? Bir kere sevgili arkadaşlar, ilave dendiği için mevcut kontenjanın üzerinde bir kontenjan olacak ki kendi aralarında sıralama yapılacak. Yani genel sıralamalara bunun herhangi bir etkisi olmayacak. Peki hangi iller? Şimdi 11 ilimiz var depremden etkilenen. Mezun öğrenciler de dahil olacak mı? Yoksa sadece lise sonundakiler mi? Hangi üniversiteler olacak? Yani deprem bölgelerimizde çünkü birçok üniversite ağır hasar aldı. Az bir kontenjanla değil, 21.560. Bunun yanında özel üniversitelere, her özel üniversitenin her bölümüne artı bir kontenjan. Benim teklif etmiş olduğum olay da buydu zaten. Bunun yerleştirmesi nasıl olacak? Yani çok soru işareti var daha. Ama şu bir gerçek ki depremden mağdur olmuş olan, ders çalışma konusunda, moral motivasyon konusunda gerçekten çok büyük kayıp yaşamış olan öğrencilerimiz için iyi bir haber oldu. Yani keşke daha önceden açıklansaydı. Ona göre biraz daha mental olarak rahat olabilirdi bu arkadaşlarımız. Ama buna da şükür diyoruz. Detaylar paylaşıldığı zaman bu YÖK tarafından paylaşılacaktır. Ben sizlere bunu duyuracağım. Tekrar söylüyorum, sıralamalara hiçbir etkisi olmayacak. Çünkü depremzede öğrencilerimiz kendi arasında yarışacaklar. Ne diğer öğrencilere bir haksızlık olmuş oldu, ne de depremzede öğrencilerimize. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.